Bence en önemli yapacağım şeylerden biri beraber yemek yemek. Yani işte aile sofrası çok önemli kalıyor burada. Çünkü neden? Eğer çocuğun bireysel farklılığında koku hassasiyeti varsa ya da görmeye dair bile toleransı azsa beraber yemek yediğinde, yani yemek kaygısı olmadan yemeklerle vakit geçirmek aslında o sürece dair bizi destekleyen bir şey de kalıyor. Yani yemek yemeye dair çocuğun deneyimini arttırabiliriz böylelikle. Hedefimiz ama şunu gözetmek, yani yemek kaygısı olmadan yemeklerle haşır neşir olacağı ortamları birazcık daha organize etmek çocukla. İşte bu salata yapmak olabilir, beraber yemek hazırlamak olabilir, işte beraber yemek yemek olabilir. Ya burada önemli olan teklifi edip, talep değil, teklif edip çocuğun denemesi için ortamlar ve motivasyon sağlayacak durumlar ortaya çıkartmak. En önemli şey bu. İkinci bence dikkat edilmesi gereken şey de şöyle olabilir. Mesela yediği yemeğin formuna yakın yeni deneyeceğiniz yemekleri o forma yakın şekilde sunmak. Mesela atıyorum nugget'ı seviyorsa, yani çıtır şeyleri seviyorsa çıtır şeylerden ona yemekler sunmak deneyimi birazcık daha kolaylaştırabilir. Mühim olan şey çocuklarda zaten deneyimi o motivasyonu koruyarak sunmak. Motivasyonu sağlayacak fırsatlar ortaya çıkartmamız gerekiyor sadece. Böyle diyebiliriz kısaca.